Sana neden yazdığımı bilmiyorum ama bana inan ki bu kesinlikle gizliden gizliye yeniden birlikte olmamızı istediğim için değil. İstemiyorum. Şimdi değil. Başka bir zaman da değil. Hiçbir zaman istemiyorum. Hala aynısın. Bekledim. Hep bekledim ama hiçbir şey değişmedi. Artık başka birini buldum ve sonunda mutluyum. Kardeşimin ölümünden sonra çok düşündüm ve senin yaşadığın hayatın bana göre olmadığı kanısına vardım. Bunun her zaman da farkındaydım. Artık gücüm kalmadı. İstemiyorum. Başka bir şey istiyorum. Ben ve istediğim şey de para değil. Sanırım demek istediğim şey özet olarak hoşça kal. Her zaman arkadaşım olarak kalacaksın. Biliyorsun bizden bu kadar. T. F. Kız arkadaşımızdan mı ayrıldık? Bilmiyorum ki. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Oh be, rahatladım. Açıl. Bu külüstür kapı nasıl otomatik anlamadım. <clears throat> Şöyle dolaşalım biraz. F'ye gidelim arkadaşlar. Bir görev daha yapıp bir görev daha yapıp bitirelim bu bölümü. Zaten gecenin geç saatleri olduğu için çok fazla ne tepki verebiliyorum ne böyle çığlık çığlığa bağırabiliyorum kaldığım yerlerde. Franklin'in evi şurada aradaydı değil mi? Oo, ikinci arabamızı da getirdik bu arada. Hadi bırak bakalım şunu da. Aa, tam park edemedik. <laughs> Biraz daha bas gaza, bas gaza, bas. Tamamdır. <clears throat> Evin içinde bir şeyler var herhalde.
I feel like I'm living in paradise, you know what I'm saying?
Zeppelin mi o?
You know, of course I saved that poor boy's life. But you know what? It's getting to be a bit much.
I have no idea how you cope.
Of course I go. I'm a woman.
Bunlar sporu çok seviyorlar herhalde ya. Bu kadın bir türlü durmuyor.
Girl, I done done all that I can do.
Bir yerde egzersizler, bir koşular filan.
You know how boys are. Wait a minute. Oh, girl. Oh, hey, how much further?
We ain't even gone five yards yet.
Daha beş metre bile gitmedik.
I know, I'm just asking.
This is spirit walking. Exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free.
We are women.
Free in an age of patriarchy. We are women.
We are women.
We are free.
We are women.
<laughs> Bunlar da tam geri zekalı. Bu oyundaki karakterlerin hepsi birbirinden çılgın.
F, is that your auntie?
O köpek.
Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to...
Hey, hey, don't be talking shit about your auntie, man. She out.
iFruit uygulamasını kişisel akıllı telefonuna veya tabletine indirebilirsin.
I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on.
Bu uygulama çapı özelleştirmeye ve ona yeni taktikler öğretmene imkan sağlar.
I will. We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, right?
Detaylar için adres vermişler.
Why the fuck we can't drive?
Around the block with Chop, you need to walk with your fat ass.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
Yürüyeceğiz. Köpek var diye arabaya binmek istemediler ama.
Come on, homie, we ain't got all day. Let's go.
Çap.
For sure, but what you got up?
Kidnapping fool, that clown D, that O G fool from Ballers.
Dog, I told you, no more gang banging retro vengeance bullshit.
Yalnız köpek çok sağlam ya.
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gang banging.
Bu bizi sürekli belaya itecek adam, anlaşıldı.
They just like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
You driving.
Ha, arabaya biniyoruz. Kamyonete bin. Doğru, köpek de arkaya binecekti.
Get in the van, Chop. Get in the van. Good dog.
Şöyle bir olay vardı.
Go up Vinewood Boulevard.
Bakın e, diyaloglarda filan konuşmalar, ağız hareketleri filan her şey birebir tutuyor ya. O kadar detaylı bir oyun yapmışlar ki.
Hey, I like your dog, homie.
Pile of shit over there.
Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up.
Hey, why we doing this, dog?
Bakın mesela şöyle.
Man, cuz we supplementing our income.
More like supplementing the drama in our lives.
Ağız hareketleri filan.
Is that fool Simeon looking out for us, or is he looking out for himself?
Bu deta- bu ayrıntıyı bile es geçmemiş adamlar.
Shit, itself, I guess.
So how a couple of gutter-ass fools like us get ahead?
By getting serious.
Exactly. We two highly motivated, results-driven motherfuckers with an entrepreneurial mindset.
Oh, yeah, yeah. Highly motivated self-starter, huh?
Tamamdır, hadi gidelim, görevi yapalım.
In the kidnapping sector.
Yeah, starting big.
But it always go wrong, don't it? All your schemes for years.
They don't go right, but I wouldn't say that they go wrong all the time neither. Not as wrong as they could.
I ain't dead, but I ain't rich neither.
How does forty thousand sound? Because that's what's happening right here.
Man, I believe it when I'm old.
Ben altyazıları şu anda okumuyorum.
Three-way split, homie.
İzlerken okuyacağım.
Me, you, and Chop.
Man, Chop don't get shit. Chop a intern.
Yani araba sürerken altyazılara bakmak acayip sıkıntılı.
You hear that, Chop? You and Frank trying.
Biraz yukarı alabilsem yolu da görürüm ama tam aşağıya, bir de bin seksen p oynadığım için yazı aşağıda kalıyor, oyun yukarıda kalıyor filan. Çok fazla abartmayayım da bayağı bir mesafe oluyor yolla şey arasında.
Chop ain't never been training shit.
Çap hiç eğitilmemiş diyor. Biz eğitiriz onu. Bizim Bobby gibi olsun o da. Kaç mil? Az kalmış, yakında. Yolun sonundan sağa döneceğiz. Oyun muazzam, grafikler muazzam, detaylar muazzam. G T A beş kusursuz bir oyun ve bunu Türkçe oynamak gerçekten çok güzel.
Hey, Mel's having a party later.
Ho ho ho, araban, pa-, araban pahalı diye artistik yapma burada.
Totally up in the alley.
Bu ara sokakta olduğunu söylediler. Peki, şuradan araya gireceğiz.
Boo? Ain't you little Laida's cousin?
Yeah.
Damn, you short with it? I was just saying I was trying to holler at you.
And you ain't hollering at nothing over here.
Why is it gotta be like that? I'm an O G.
N O G, so what? So the fuck what, nigga? It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Man, fuck you, Mark. I ain't sharing no ass to C G S.
Ain't nobody sharing nothing.
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga!
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark ass insignia mask wearing motherfuckers?
Yine mi çatışmaya gireceğiz? Va, bu adam kimseye acımıyor. Şehirde insan bırakmadı bu ya.
Bitch ass nigga.
Kurtlar Vadisi'nden mi geldi? Ne yaptı? Aa, bunu kovalayacağız herhalde.
Let's go.
Koş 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 koş. Koş.
Go, go, get in the van.
Haydi bakalım. Bir motosikletli daha kovalıyoruz. Çap nerede? Çap oğlum bin. Çap arabada zaten.
You see what he driving? Man, we in a van, motherfucker.
Haydi bakalım.
We fucked.
On gangster, we got this.
Hold on, Chop.
Bu apağır arabada...
We losing it.
Heh. Bir saniye.
You seen that bitch back there? She a dime.
Şöyle oynayayım da yine ateş etmem gerekecek herhalde.
I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flop.
Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop.
Bunu öldüreceğiz değil mi? Öldüreceksek...
You got sloppy, homie.
Oo! Franklin'in özel yeteneğini kullanmak için caps'e bas.
Where that laser sight shit at?
Hey, nigga, how Chop doing back there?
He doing fine if we...
Ha, yavaşlattık. Görev başarısız, vurmayacaktık herhalde. Niye kırmızı gösteriyorsun o zaman abi? Tekrar.
In the van, we gotta go.
Kaç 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 kaç. Allah'tan buradan başlattı. De. Abicim ben klavyenin hiçbir şeyine alışmamışım ya. Hadi.
He on a bike, man. We ain't gonna catch.
Yakalayamayacağız. Amacımız yakalamak. Sadece sür diyor.
It's gonna get bumpy, Chop.
Tamam, sadece süreceksek gamepad'e geçiyorum.
O G's getting away.
Hedefe kilitlenmek için R'ye bas. Ama şu yani. Tamam.
You seen that bitch back there? She a dime. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they flop.
Flock your mind on this shit right here for a minute.
Aa, Allah belanı vermesin senin. Ne önüme geçiyorsun?
You ain't even concentrating. Do that special driving thing you do.
Bunda Franklin'in özel yetenekleri için aynı anda şu. Tamam.
Nigga, how Chop doing back there?
He doing fine if we can give him a bust-ass baller to snack on.
Give it up.
Kovala abi, kovala şurada.
Next time we going after the motherfucker in the car, all right? All these punk ass bikes.
Bunu çarpıp düşüreceğiz mi? Ne yapacağız?
Man, how we gonna get the ransom? If you use your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck.
Man, that don't happen, dog. That's some bullshit.
Vurunca olmuyor.
It ain't some bullshit. It's science.
Fool. They got the technology. Man, fuck.
Allah kahretsin, bu manevra ne? Allah Allah, Allah Allah.
Watch that shit, homie.
Allah Allah, yok böyle bir manevra. Kalkın, kimseyi öldürmek istemiyorum. Orada bekliyor beni.
Shit.
Ha, kaza yapmış.
He got fucked up. Man, hey, Chop, go get that fool.
Bu kadar manevra yaparsam olacağı bu.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop. Come on. Go find his ass.
Hadi Çap.
Get that motherfucker, Chop.
Git onun kıçını ısır. Yakala şunu.
Get him.
Uuu, kaç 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 kaç. Abi klavye en iyisi.
Yo, weird. Hey, stop and save yourself a tetanus shot, dog.
Çap onu kovalıyor. Tırmanmak için space'e bas, biliyoruz.
Oh. There ain't no rabies shots where we taking you to.
Hadi Çap koş. Hadi Çap koş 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 koş.
Douche. Give it up, homie. We ain't here to kill you.
Heh. Evet, devam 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 devam. Çap dikkat et kendine, sakın altında kalma trenin filan. Koş oğlum, koş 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 koş. Çap benden daha hızlısın. Ih. Bunu vurmayacağım.
Hey, get him. Get him.
Yakala onu, hadi hadi Çap, hadi Çap. Isır ayağından, ısır. Aha sıkıştı. Allah kahretsin.
Oh, fuck. Come on, boy.
Nasıl yapacağız? Hadi oğlum bitir şu aptalı. Aa, Çap'ın görüş açısından görmek için Çap'a geçiş yap.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Bir saniye. Ah ah. Çap olduk arkadaşlar.
He hiding in that train, boy.
Ben bir şey yapmıyorum. Yük vagonlarına bakmak için Franklin'e geçiş yap. Tamam, Franklin'deyim.
Sniff him out.
Vagonlara bakmak için, yük vagonunun kapısını açmak için E'ye bas. Birine geçti bu ama.
Stop running, dog. Fuck, not this one.
Burada yok.
You smell that motherfucker, boy?
Şuraya da bakalım. Kaç kapı daha var? Başka yok. Burası. Yani ya o ya bu.
Put him up.
Ya o ya bu.
Come on, where you at?
Burada da yok.
Where he at, Chop? Where he at?
Şurada olabilir mi? Bu trenle alakası yoktu.
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Nerede lan bu adam? Acaba içine girip bakmamız mı gerekiyor?
Hey, where you going, boy?
Hı hı. Hangi vagonda olabilir ki bu? Çapı diğer köpekten ayır. Köpeklere mi bulaştı bu? Ne yaptın Çap, neredesin? Çap kavgaya bulaştı herhalde.
Get out that thing, Chop.
Gel lan. Oo, çiftleşiyor bu geri.
Filthy motherfucker.
<laughs> Gel lan buraya.
Come on, Chop.
Şşş.
Get off there, man. We got shit to do.
Lan. Oğlum görev, görev üstündeyiz.
Stop the time, Chop.
Ne yapıyorsun sen?
We gotta go.
Aynen, şimdi zaman <laughs> değil.
Come on, you horny little motherfucker. You need boot camp or some shit. Get back on that fat motherfucker, Chop.
Nerede bu ya?
Come on, Chop.
Şunlardan birinde olabilir mi?
Come on, boy.
Oha, üç dört tane şey var. Sarı.
Lay down, bitch. Why ain't Lamar searching this shit? You got a whiff of him, Chop?
Burada da yok. Orada başka köpekler mi var ya? Ha bak, bu yanına gitti.
Hey, Chop, that smell like a baller?
Çap farkına vardı.
Your ass caught. You scared of dogs, nigga?
Oh, shit! Fuck you and your stupid dog.
Koş koş koş. Abi bir türlü yakalayamadık şunu ya.
Don't hump him. Bite his ass, Chop.
Onu yapma, <laughs> sadece kıçını ısır. <laughs>
Now, fuck you, you son of a bitch!
Good boy, good boy.
That bitch just fucking bit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G F.
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck, man?
Get the fuck in the van, punk.
Shit, hey, Lamar Davis, is that you, nigga?
Nigga, shut the fuck up. Just get in.
Bin lan şaklaban.
Yeah, that's you, nigga.
Fucking idiot.
Dostum sen salağın tekisin.
I said I had no beef, man.
Hadi sizinle bir sorunun yok falan dedim.
Hey, man, what
Kapa çeneni.
Watch it, boy.
the fuck? Get this fucking dog away from me.
Come on, let's move. Come on.
Nihayet yakaladık.
Hey, if you don't train Chop,
Oo, çok güzel şarkı ama telif yiyebiliriz.
you gonna get lost cause like you, dog.
We gonna stash this dude at my spot.
Stildiri.
We going back to your crib? I've been there when you was indicted.
Senin evine mi gidiyoruz? Daha senin altında bez olduğu zamanlar.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
Şöyle sürelim biraz. Uuu.
We got your boy.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a second.
We want forty thousand. Is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Başka birinin arabası var orada. Neden?
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
Ha.
What the fuck?
Fuck you up.
I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog.
Bunu niye yakaladık şimdi? Niye bıraktık?
This some bullshit. Take me down the cut.
Kaçıyor. Lamar'ı reaksiyon mer- rekreasyon merkezine bırak. Peki.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga?
Şuradan direkt giremiyor muyum ya? Yarım saat uğraşma.
That was a good phone.
A good phone? The cops was all over, nigga.
Hı.
All right, motherfucker.
You the motherfucker.
Lan biraz ağzını bu topla lan. Bak bir gün dalacağım sana, öldüreceğim, elimde kalacaksın.
Cops gonna be on your ass, too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzle.
No, the fuck you kids ain't.
Bunun bir gün icabına bakacağız arkadaşlar. Hiç sevmedim bu Lamar'ı. Görev. Görev tamamlandı. Çap. Gelişmiş refleksler. sıfır ikinin altında. Ev köpeği. Eksi on altı. Şey, on altının altı. Tamamlandı yüzde altmış yedi. Tek bir çizik bile yok. Başarısız herhalde. Tamam arkadaşlar. Şimdi e, telefondan görev olmadan kayıt yapabiliyorduk değil mi? İnternet, ayarlar, kısa mesajlar, çabuk kayıt. Şurayı seçiyorum arkadaşlar. bir nokta altı. Evet, kaydettik. Biraz şehirde artistlik yapalım. Sonra bu bölümü bitireyim. Lanit, şehirde sağda solda sokak sanatı yapan maymun herifi gördün mü? Herif sıkı dostum. Lamar yine bize bir şeyler söyledi. Lanit, şehirde sağda solda sokak sanatı yapan maymun herifi gördün mü? Herif sıkı dostum. Aramayacağım şimdi, sonra uğraşırım onunla. Bir tane pompalı almıştım herhalde. Onu bir test edelim. Bir kişinin üzerinde. Sonra direkt şunun üzerinde mesela test edeceğim arkadaşlar. Ansızın onu geberteceğim.
The fuck? Hey, look, I'm tired of
Lan. Kıçından kıçından. Biraz şehirde katliam yapalım. Zaten kaydetmeyecek herhalde. Sonra çıkarız. Birkaç polis gelsin. Gelin. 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 Burada bekliyorum. Erkekseniz gelin. Nerede bunlar?
lame ass.
Belaya bulaştın. Belaya bulaştın.
Diğerleri nerede? Pompalıdan bu kadar uzaktan vuruyorum ya, helal olsun. Oha, helikopter de geldi. O helikopteri düşürürüm ben. Kaç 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 kaç. Geberdim. Geberdim. Arkadaşlar gebermeden <laughs> bu oyunu durdurmak istiyorum. Bu action'ı durdurmak istiyorum. Şimdi hapse mapse gidersek otomatik kaydederse ayvayı yerim. Bu arada beş yüz bin dolarımız var. Bu normal mi acaba? Bir bölümün daha sonuna geldik. Biliyorum arkadaşlar bugün çok sessizdim. Performansım belki düşük olabilirdi diğer videolara göre. Ama kesinlikle ve kesinlikle saatin geç olmasından kaynaklanıyor. Zaten altyazıları okumayın demişsiniz genel olarak. Ben de altyazıları okumamaya çalıştım. Oyunu anlamaya çalıştım. Araba sürerken de biraz sıkıntı oluyor aslında. İlerleyen bölümlerde daha keyifli, artık konu bütünlüğü oldukça biz de konuları tam olarak anlayınca çok daha keyifli bir seri olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kırmızı Kep'teydiniz. Videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone ol butonuna da basın arkadaşlar. Kırmızı Kep'i sevdiklerinize tavsiye ederek büyümemize katkıda bulunabilirsiniz. Ben gittim. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.